Yağmur mağmur dinlemez kimse. Bütün düzenimiz alt üst olacak. Çocuğumuzu düşün.
Dün gece bir askerim tüfeğiyle birlikte ortadan kayboldu.
Sizin şu kaza çok ters bir zamanda oldu be.
Sence ne oldu o herif?
Sence?
Sen bana bırak. Düşünme sen bir şey.
Bunun da ağzını bağlayıp denize mi atacağız?
Burası göt kadar ada. Nereye gidecek ki?
Umutsuzluk sarmaya görsün bir kez insanı. Sonra hep kaçmak istersin.
Sen beni hiç yalnız bırakmadın ki Meryem.
Kayalıklarda baygın buldum sizi.
Yine eskisi gibi ha?
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Yusuf.